Bir hafta falan öyle kendime gelemedim çok yani.
Birisine vurdum yanlışlıkla dedi arabayla.
Adliyeye gelmeniz lazım. Davanız var.
İstanbul'un en sıkıntılı ikilisine denk geldim. Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni böyle kalırsın işte.
Oğlum
Girdik ki oğlum.
Böyle kalırsın işte.
çok çok az çok hazırsız.
Aa hocam. Ay, ay, ayıp ediyorsun ha.
Şöyle yakalandım ya.
Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir BROZ videosuyla karşınızdayız.
Yes.
Böyle bir alkış. Yine yine
Bravo!
Sesi ekşidik oğlum.
başımıza gelen her şeye rağmen dimdik ayaktayız alkışları bunlar.
Evet.
Ben araştırdım. Merkür ters yön. Al- Bak şimdiden.
Dolar do- dolar düştü. Sıkıntı yok.
Ay dolar.
Bu,
Hocam ya.
bu espriyi yapmak için ya.
Bu neydi?
Backstage'de yaptı canım yandı ya.
Ay.
Vallahi vuracağım ha.
Dolarla vurdum. Şimdi artık bu video biraz daha böyle bizim için Z raporu gibi oldu. Yani Z raporu derken hani ay sonu raporu işte bir aynen iki aylık raporumuz.
Aynen ofisle alakalı.
Hani neler yaşandı, neler oldu, yeni gelişmeler neler var. Aslında bunun bir videosu oldu.
Mesela Kerem bir ablayı yanlışlıkla arabayla ezdi.
Bir abla bir abi.
Bir abla bir abi bir de bir polis de tam o sırada olay mahallindeymiş. Onun da bacağını kapmış falan. Bunlar bu tarz şeyler yaşandı. Hepsini anlatacağız.
Yaşandı. Yaşandı. Şimdi tabii.
Baya seri değil mi bu şu anda? Her ay.
Ya bu bir seri
Seri oldu.
Güzel.
oldu.
Olmasın aslında da.
Çok beğendiniz falan diyeceğim aynen.
Keşke olmasaydı ama
Aynen.
Hiç
Ama
hani başımıza gelmeyen kalmıyor bizim ya.
yaşanmasın.
ama şey yani sadece olumsuz değil yani olumluları da söyleriz artık. Öyle bir şey var yani.
Tabii tabii. Bu videomuzda
He.
Ne oldu bu ay?
olumlu şeyler de oldu.
Aynen.
Çok
Aynen.
Tertemiz.
güzel gelişmelerimiz var. Kaçışla en basitinden güzel bir gelişme var. Bununla alakalı bir açıklama videosu var ama eğer izlemediyseniz burada da bir tur açıklayacağız.
Bir de aynen o konuda açıklık getirmek istiyorum. Hemen bir getireyim mi?
Getir.
Şey zannetti insanlar. Şimdi biz biliyorsunuz arkadaşlar Kaçış'ı e, Exxen platformuna özel, Acun Medya'nın platformuna özel e, 4 bölümlük bir kaçış serisi çekiyoruz oraya. Ama insanlar şey zannetmiş. Kaçış 5 benim kanalıma artık gelmeyecek. İşte en son 4 bölüm çekmiştik. Kaçış 5 gelmeyecek. İşte bir daha kaçış atmayacağız. Hatta eski kaçış bölümleri silinecek falan zannetmişler.
Silinecek. Evet.
Öyle bir şey yok. Bizim kanallarımızda yani benim kanalımda yine kaçış olmaya devam edecek. Bu ekstra bir proje öyle e, değerlendirilebilir. E,
Bizimkinden bağımsız. Hatta kuralları falan da değişmiş bir vaziyette orada.
Aynen. Aynen. Siz de üzülmüşsünüz haklı olarak hani kaçış bir daha gelmeyecek diye. Hiç öyle bir şey yok arkadaşlar.
Evet bayağı bir üzüldüm.
O yüzden tepki göstermişsiniz. Sizi anlıyorum ama hiç canınızı sıkacak bir şey yok.
Buraya da, da buraya da
Öyle.
Aynen. Yani
yapacağız.
Aynen.
oraya da oraya ekstra yaptığımız
O ekstra.
Ya arkadaşlar istesin daha güzelini de yaparız yani öyle
bir şey yani.
Tabii canım.
şey yani.
Ya hem öyle bir de mesela bizim bütçelerimiz belli arkadaşlar. Mesela atıyorum Acun Medya işin içine girdiği zaman ilk bölümde ta gittik Konya'ya. Türkiye'nin en büyük kervansarayını kiralayabildik. Yani bu tarz şeyleri daha güzel projeleri yapmak için bize çok güzel bir kapı açtılar. O yüzden eee, bu fırsatı da değerlendirdik tabii ki. Sizden de aynen.
Destek oluyorlar bize aslında.
Biz de sizden destek bekliyoruz.
O zaman olayımız ilk Arda'nın bir adet yıllar öncesine dayanan çirkinler
Saçma sapan.
E, gerçekten ya.
çirkini saçma sapan bir davasıyla başladı. Söz sende.
Yıl 2012.
Daha tanışmıyoruz hiçbirimiz.
Evet tanışmıyoruz.
Kuşadası'nda bir barı falan.
Daha lise sondayım ya.
Aa evet 2012'de tanışmıyorduk.
Ben bunu ama 2018'de öğreniyorum bu olayı.
Ama geçen haftalarda da asıl olayı
Evet.
Bununla alakalı bir şey oluyor.
gerçekleşiyor. Evet.
2012'de ben daha lisedeyim o zamanlar. Yeniköy ya da Tarabya'da bir arabanın arka camı kırılmış. Arka camı kırıldıktan sonra da içinden teybi çalınmış arabanın. Arka camındaki kalıntılar paspasa düşmüş. O paspasta da bir tane camın üzerinde benim orta parmağımın parmak izi varmış.
Allah Allah. Bak Allah aşkına.
Ya ama çok saçma ya. Demek ki sen oradan geçerken arabanın camına dokundun.
Ya her yerde bir arabaya dokunurum o araba gider Afyon'a. Afyon'da da çıkabilir yani bu.
Tabii tabii.
Evet
Yani her yerde
Yani
aynen.
çıkar.
bir de eskiden şey yapıyorduk ya arka camlara beni yıka falan öyle bir şey de.
Ha beni yıka yazmış olabilirim bir şey.
Kesin yazacak tip de var
Aynen belki.
Hayır, geçerken şöyle dokunmuşumdur arabaya falan.
yani hani.
Ha bir şeydir yani.
Ondan sonra tek parmak izi ve tek suçlu ben gözüküyorum. O yüzden beni 2018'de aradılar. Böyle böyle karakola gelmen lazım falan. Ben gittim ifade verdim.
Olaydan 6 yıl sonra öğreniyorsun bunu.
Evet.
Çok acayip
Aa.
İfade verdim.
ya.
İfade verdikten sonra olay bitti gitti diye düşünüyordum ben. Sonra işte birkaç hafta önce beni aradılar. İşte böyle böyle adliyeye gelmeniz lazım. Davanız var. Hayatımda ilk defa adliyeye gidiyorum.
Yok.
Hakimle konuştum zaten bu konuyu. Kendisi de zaten ne kadar saçma bir olay olduğunun farkına vardı. Böyle sohbet ettik yani dava sırasında.
Kanaldan falan bahsetmiş hakim.
Bizim zaten takipçimiz çıkmış burada.
Aynen tanıyormuş zaten bizi.
Ha canım.
Yani savunmamı mantıklı buldu. Yani zaten olayın da mantıksız olduğuna kanaat verdi. Karşı taraf gelmediği için davaya Mart'ta bir daha gideceğim adliyeye.
Ha, saçma sapan ya.
Yani daha devam da ediyormuş.
Evet daha devam ediyor.
Bir de öyle bir şey ki tam kaçışı çekeceğimiz gün Arda diyor ki benim davam var falan. Ne davası oğlum diyorum. Ya işte bir anlattı böyle saçma sapan.
O ne? O üçüncü olay.
Aynen.
Motorum çalındı ya o oydu.
Ha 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 o oydu.
Hmm.
He doğru evet.
Hayatımda ilk defa dava, iki dava yaşıyorum ve dört kere şeye gitmem lazım adliyeye. Mart'ta var bir de Haziran'da da adliyem var.
O da motor çalınan motoru bulundu. Bir önceki videoda çalındı demiştik. O bulundu. Onunla ilgili bir daha davaya çağırmışlar.
Ben şikayetçiyim diye beni davaya zorunlu çağırıyorlar. Hani gitmemem de gerekebilir.
He.
Hmm.
Avukatım da gidebilir ama
Çok kitliyor ya.
Bazı prosedürlere uymak gerekiyor.
Prosedür böyle. Evet.
her neyse o hayatımda ilk defa davaya gitmiş oldum ve 2012'deki bir parmak dokunma yüzünden bu başım ağrıdı yani.
Evet aynen.
İşte her yeri parmaklamayacaksın.
Ya, işte her yere dokun artık iş.
Hiçbir yere dokunmuyorum. Her, her yerde böyle gezeceksin.
Dokunmayacaksın.
Yani geçmiş olsun dileriz.
İlk olayım böyle benim. İkin...
Hiçbirimizin adliyeyle falan işi olmaz ama tatsız bir olay yani.
Evet başı ağrıyor insanın ya.
Oraya gitmek zorunda olmak kötü bir şey.
Gerçekten.
Saçma ya.
İkinci olayımız senin ip kesme videonda Riyaz'ın evet
Ha benim muhabbetim mi?
Riyaz ya evet.
Riyaz'ın yani gerçekten altımıza sıçırttıran olayı ya.
Benim başka? Oğlum bir şey oluyorsa bana genellikle videolar da oluyor sana öyle bir şey var.
Evet.
Yani ya da videoyla alakalı bir şey olması lazım ki olsun yani.
Zaten hayatımızda başka bir şey yok.
Ya- Yok.
Evet yani bu doğru yani.
Özellikle son bir buçuk iki ayda yani gerçekten hayatım
O iki haftadır ben sizden başka insan görmedim ha.
Yok görmedim.
Çok ciddiyim.
Görmedim.
Ben kaç yıldır bu arada?
Şey e, bizim ip kesme videosunda ne olmuştu ya?
Ya şey oldu.
Senin
Ya ilk biz yarışmaya katıldık.
Platformda.
Aynen.
Şey ilk Broz'un ilk çekiyordu.
İlk yayınlanmadı tabii sizinki ama ilk sizle çekmiştik o videoyu.
Aynen. Aynen. Ya biraz da işte böyle e, platform tasarımı falan vesaire de denenmedi önceden.
Kobay bizdik.
Yani
Hayır denedik ama bir kere iki kere denedik. Uzun süreli ka- yani test edememiştik.
Evet.
bir de şey olunca yakın arkadaş olunca hani kol bacak kopunca bir lahmacun hallediyoruz o işleri. Ee, işte sandalye var geriye gidiyoruz falan.
Aramızda anlaşıyoruz.
Baktım böyle sandalye artık güven vermemeye başladı. Çok arkaya gittik. Tutunacağım tutunacağım falan böyle zorladım kendimi. Arkadayım bayağıdır falan. Bir katırt diye bir ses geldi. Bir şey oldu orada. Bir baktım arkaya gitmeye başladım.
Riyaz'ın sandalyesi bayağı bir yamulmuş.
Çat diye kırıldı yani.
Ay.
Birden o demir çıktı böyle oradan. Benim ayaklarım halatların altında kaldı. Tam arkaya gittim böyle 90 derece takılıyorum böyle.
Ayak şöyle.
Yani
Şu bir bindi şuraya.
A- ayak.
şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle.
Hatta videosu var. Şu videoyu da bir izletelim size.
Nasıl duracaksın ki?
Mühendislere selamlar. Aa! Yardım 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 yardım. Ayağım gitti.
Bırak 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 bırak.
Ayağım gitti. Ayağım gitti. Ayağım sıkıştı.
Oh, oh, tamam. Okey.
Şey bir olaydı yani.
Aa.
Videolar için gerçekten başımıza bir şeyler gelebiliyor yani.
Evet.
Evet.
Peki onun sabahında ne oldu hocam? Ona ona gelelim artık.
<laughs> Bu videoyu çekmemize vesile oldu.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi açımdan anlatabilir miyim? Biz şimdi ip kesme videosunu çekmeye giderken işte bizim yönetmen arkadaşlarımız kamerayı bırakıyordu. Kim vardı benim yanımda ya? Ya sen vardın değil mi?
Ben vardım.
E, Kerem aradı beni. Bro bir arka sokaktayım dedi. Ve bir arka sokak Taksim'de böyle belalı bir sokak işte.
Tehlikeli sokak.
Tehlikeli bir sokak. Felaket. Dedi ki bir arka sokaktayım. Birisine vurdum yanlışlıkla dedi. Arabayla. Geri geri giderken dedi.
Sanki
Bir, birine çarptım dedi.
Birine çarptım dedi. Birisine çarptım dedi. Buraya çabuk gel gelin dedi.
Hatta bir şey diyeceğim. Ben onu bile söylemedim.
Hayır birisine çarptım dedim.
Hayır vurduğunu söyledim. Ben duydum onu.
Öyle mi?
Ben evet birisine çarptım dedin.
Söyle söyle.
Buraya çabuk gelin yanında kim varsa gelin dedim. Ben de şey zannettim.
Olay.
Birisine çarptım bir olay bir kavga mavga var. Ben elimde yani bizim bütün şirketin ekipmanları vardı. Onları yere fırlattım. Başladık koşmaya arkaya böyle.
Ana kamerayı şöyle koyayım.
Hepsini fırlattım kamerayı şöyle.
Riyaz, Alper ben koşuyoruz böyle yani.
Aynen Gora'daki Arif gibi.
Gerçekten mi? Ben
Aynen.
Evet koşuyoruz böyle.
bunu ben bu kadar detayı bilmiyordum.
Aynen. Koşuyoruz, koşuyoruz. Şey böyle bir de nefessiz kaldık. Artık olay varsa da zaten ben şöyle <laughs> falan hani bir, aynen bir, birisi bir indirse ben zaten gideceğim.
Bir koysam.
Sonra bir baktım bir abla yerde yatıyor. Devamı sende.
Aa,
Yani
Bir abla bir
yerde
benim için
abi.
Bir abla.
yatıyor.
ben, bak şimdi.
A- ama aynen.
Ben normal geri geri geliyorum. Yani normal seyrimde gidiyorum. Yani bir ara sokak zaten tek bir yön. Orada ben arkama bakarak gayet gidiyorum. Şimdi köşede bir grup var. Onu da sonradan öğrendim. Bir tane kadın, bir tane adam, iki tane de e, polis varmış ama sivil polis.
Sivil polis.
Ben şimdi geri geri geliyorum. Bir tanesi yola düştü. Yani yola ay- ayağına bastı. Ben de tam diğer aynaya bakarken böyle bir vurdum. Tak etti. Ben ne olduğunu anlamadan aynaya bir baktım.
Bir kişiyi yerde gördüm. Böyle hastir dedim. Kapıyı açtım.
Ay çok ya.
Diğer arabanın diğer köşesinde de başka biri var. Ben dedim ki ne yaptım ben? Ya ama yani seyrim 10-15 yani maksimum.
Ay.
Hani 10 ya da 15 kilometre hızla gidiyorum. Kadın bağırıyor, ayağım koptu, işte ağlıyor, mağlıyor. Herif orada "Rrrr" bir şeyler diyor. Arkadaşlar İstanbul'un en sıkıntılı ikilisine denk geldim. Zil zurna.
Zaten çok alkollüler.
Zil zurna sarhoşlar. Bir de kafa zaten biraz gidik. Psikopatlar yani. Yaşça da böyle hani 50-60'lı yaşlarındalar falan. Hep.
Ya aslında ben şey düşündüm. Bunlar böyle kendilerini çarpmış gibi yaptılar ve bizden para istediler zaten.
Evet.
Bize para verin şikayetçi olmayalım falan dediler.
Çünkü aynen yani
Biz de hadi oradan falan deyince
Ya dokundurmuşsun aslında o da şova dökmüş.
Tabii ben dokundurdum ama onlar da hani güzel bir şekilde böyle kendilerini yere atmışlar.
aynen kendilerini güzel iyi almışlar yani.
Hani zaten bir, bir <laughs> o ivmeyi alıp ya bir tık işte orada sivil polis sağ olsun hani ona sordum.
Aynen.
Ee, adam bana geldi alenen şey dedi 3-5 at hani yolumuzu bulalım falan gibisinden. Ben de gittim de, direkt polise dedim hani böyle bir şey yapmak mantıklı mı falan. Dedi verme bunlara para mara dedi. Hiç gerek yok buradan bir şey çıkmaz dedi.
Kadın şey bayılma numarası yaptı ya.
Ha tabii kadın ba- bayılıyor
O geldi aklıma.
Evet.
kendini ya bu arada
Siz de gördünüz
Ha
arkadaşlar
bunu.
tabii biz önümüzde ya bak şöyle duruyor kadın.
Evet bir
Ay ben fena.
saniyesinde ama.
Ha şöyle kalkıyor falan.
ben biraz video çektim bu arada.
Ay su var mı falan. Böyle hani cümlesini yarıda kesip böyle yapıyor.
Bir iki gizli çekimiz var.
<laughs> Ha, çok komik yani.
A
Aa.
Ama işin şey
ambulans, ambulans falan geldi.
Ya,
boyutu yani siz öyle bir yerdesiniz ki sinir minir kalmıyor. Şimdi kadın orada kendini yere atıyor, herif geliyor bir şeyler diyor oradan bir para koparmaya çalışıyor. Kaos. Polis geliyor işte orada bir alkol testine sokuyor beni işte yani böyle tam bir curcuna.
Asıl daha kötü kısma gel.
Sonra bunlar hastaneye gidiyor. İşte benim orada lanet bekleyişim başlıyor. Sağ olsun.
Sen de bir hastaneye gidiyorsun ama.
Ben de hastaneye gittim işte. Ben de hani herhangi bir işte bir yabancı madde var mı, bir şey var mı? Ha? Ben de kontrollerimi yaptım. Doktor gördü, ha, onayımı verdi. Çıktım ben. Sonra karakola gittim. Sağ olsun Arda da o gün işte yanımdaydı. Karakolda bekliyoruz. Neyi? Hastaneden rapor gelmesini. Yani bunlarda bir şey yok. Ya da işte atıyorum ayağı kırık bir şey olmuş falan cart curt. Arkadaşlar 10 saate yakındı. 10 saat belki 8-10 saat arası bir saat orada bekledim. Sadece bir tane haber bekliyorum.
Oğlum hastanede alkol içmişler ya.
Ya diyorum ki ha bir de ben hastaneye tetkik olmaya giderken herif içiyordu hala falan. Neyse. Ben şunu bekliyorum. Ulan adamlara bir şey olursa kabak benim başıma patlayacak ve sırf bu yüzden benim canım sıkılacak. 8-10 saat bekle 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 bekle. Sonra bir haber. Hastaneden içe içe çıkmışlar. Ben bu arada polise gittim böyle böyle bir şey yaşandı dedim. Polis bana direkt tarif etti. Böyle bir kadınla böyle bir adam mıydı diye.
Hadi be.
Yani belli ki zaten böyle bir vakalar yaşanıyor orada hani.
he.
Gelin de hani işin benim tarafımdan bakın. Ben hayatımda ikinci defa gidişim karakola bir saçma bir sebepten dolayı. Bu kadar uzun süre kalmak ve bir tane böyle anlamsız bir haber beklemek gerçekten insanın psikolojisini de sinirini de bozuyor. Ben bir hafta falan öyle kendime gelemedim çok yani.
Evet.
Çünkü o stresi, o şeyi yani çok zor bir haftaydı benim için yani.
Tabii canım.
Doğru doğru.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Hepinizin başına ortak gelen bir şey var. Farkında mısınız?
Sen.
Ben
Ya o, o konuya değinmiyorum bile.
Gel. Gel gel.
biliyorum.
Başımıza gelenler.
Hepinin başına gelen ortak şey benim.
O kaysanıza bir.
Kerem.
Ben geldim. Başınıza gelen ortak şey benim.
Evet, başımıza gelen en güzel şey ama.
Yani yok o kadar.
Ya.
İşte güzel çiçeğimiz gibi e, tatlı olaylar da yaşanıyor. Biliyorsunuz ekibimize katıldı. rnd House'un yeni üyesi.
Aynen. Ee, Gizay'la biz çocukluk arkadaşıyız yani.
Bunu söyleyen herkes yoruma diyor ki artık Alper bir daha Gizay'la çocuk arkadaşım demesin yazmışlar. O kadar çok şey yapmışlar ki artık biz yani biliyorlar ki öyle yazmışlar yani.
Hadi ya çok mu söylemişim? Ha, Okey o zaman
Hadi be.
Ama bilmeyenler için yine şey
hepiniz biliyorsunuz. Burada Betül de benim kız arkadaşım.
Hadi.
Her şeyi tekrar hatırlatıyorum.
Bilmeyen varsa aynen.
Evet geçmiş olsun vallahi Kerem ya.
Böyle devam etti.
Çok zordu yani.
Sonra sonra evet yani atlattık çok şükür. İyi ki hani e, bundan sonra da başıma bir daha dert olmayacak.
Oğlum ama travması kaldı. O kötü yani. Yoksa bir şey olursa sıkıntılı oluyor ondan.
Travması gerçek. Ben mesela şu an geri geri gele- gelemiyorum çok kolay. Yani
Kerem'de R yok artık. U var. İleriden U var.
ben hep ileriden u'lar. Büyük büyük u'lar çakıyorum.
Hep düz.
Şaka bir yana.
Demin böyle şuradaydı dedim bura geçeceğim çekilir misin falan dedim. Gitmiyor. Adam yani
Geri geri gelmem.
Geri gitmiyor adam.
gitmiyor.
R yapmıyor.
Adam gitmiyor. Gitmiyor.
Ofisin mesela belli alanlarına hiç girmiyorum.
Demiyor.
Geri çıkamam diye. <laughs> Başımıza kaçış geldi. Biliyorsunuz bunun için ilk bölümü için bunun Konya'ya gittik. Sonra döndük. Oradan Ha nasıl neler yaşandı.
Ama Konya'ya gittik de nasıl gittik? Bak bir gün öncesinde
Anam!
Ay.
ertesi gün Konya'ya gideceğimiz belli değil.
Evet ya.
Bölümü çekmemiz lazım. Acun Medya'dan bizi aradılar. Dediler ki biz Mart'ta falan çekeceğiz zannediyoruz. Dediler ki Ocak 1'de ilk bölümü girmemiz lazım biliyorsunuz falan. Ben dedim ki yo bilmiyorum.
Şu an öğrendik.
O zaman bilin dediler.
Hayır sen akşam gruba yazdın ben şey diye bekliyorum. Ertelendi hani şey olmayacak.
He.
Kızlar çay içiyorum bir mesaj yarın sabah şu saatte Konya'ya gidiyoruz. Tak telefon güzel. Şunlar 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 olacak. Ben bir an saçımı yıkayayım oradan bilet bakıyorum falan. İnanılmaz bir gündü ya. Çok stresliydi.
Anında karar verdik. Ertesi gün Konya'daydık arkadaşlar.
Evet.
Oğlum ben dalga geçiyorsun zannettim
Böyle bir şey olamaz.
Evet ertesi gün
ya.
Oğlum
Ya aynen
Konya'daydık.
ben arabayla
Ve bir
bir şey
gideceğimi
de şey ben
bak bir şey söyleyeceğim.
gece 2'de öğrendim.
Yarışmacılarımızdan bir tanesi Buse Plan. Zaten şu an kaçış yayınlanmış olabilir bu e, videoda. Şimdi herkesi ben teker teker arıyorum. Kimilerini Gizay arıyor falan. Herkese şey diyorum. Yarın Konya'ya gideceğiz. Herkes diyor ki ne? Nasıl? Yarın mı? Ne giyeceğiz? Bilmem ne falan. Hemen mi? Neyle gideceğiz? Uçakla mı? Trenle mi falan. Herkes böyle telaşlı. Buse'yi aradım. Buse Plan'ı. Dedim yarın Konya'ya gidiyoruz. Hiç abartmıyorum. Tamam. Hadi canım dedi böyle. Ha evet dedim.
Harika.
Ee, aynen. O süper hiç gitmemiştim falan yapıyor böyle. Bir de reklam tonu sanki bir Okan Bayülgen'in Vodafone reklamı gibi. Oo süper falan böyle yapıyor.
Allah be.
Şey e, dedim ki bu arada uçakta da yer yokmuş tren yolcu. Şaka yapıyorsun ne zamandır trene binmek istiyorum.
Ya.
ya bu hayatımda bu kadar
Ay çok severiz ya Buse'yi.
ya Buse.
tatlı her şeyi olumlu karşılayan bir kız görmedim ya.
Harbiden.
Buse'ye de şöyle bir selamımızı.
Buse zaten günübirlik böyle kaçamaklar yapıyor.
gerçekten ya Buse'yi çok sevdik.
Sürekli bir
Evet
Evet
yerlere gidiyor.
evet.
evet o zaten
Kafasına esince gidiyor yani.
Evet evet aynen o.
Konya'ya gittik.
Aynen.
Çektik. Bittik.
<laughs> Sonra uçağa döndük. Kimisi biz Arda ile arabayla geldik.
Ya ben var ya Konya'dan döndük. Ölü gibiydim ya.
Tabii tabii herkes sersefildi.
Direkt yattım böyle ve bütün aynen ben direkt yattım.
Ben hala çalışıyordum bu arada.
Ö- Yani çok fenaydım. Kendimde değildim asla. Ve Alper aktarım yaptı sabaha kadar.
Evet.
Yani sabah biz a- kaçta bindik uçağa?
Ak sen bir sürü şey yaptın.
Sabah 6'da falan bindik.
Altıda.
7'de İstanbul'daydık. 7-8 gibi falan evdeydik. Alper 8'den bir daha hiç uyumadı. Devam etti.
Tabii.
Evet.
Ben direkt uyudum ve o gün bütün gün böyleydim böyle hani.
Her ya kimse iki gün falan kendine gelemedi yani.
Uyan, uyanık olduğum zamanlar tavana falan bakıyordum yani.
Ben çok utandım.
Kaçış çok böyle e, prodüksiyonlu böyle şey bir bir iş olduğu için ve sadece kendi ekibimizle değil dışarıdan da insanlarla çalışıyoruz vesaire.
Çok yorucu evet. Tabii canım.
Hani o ortamı yönetmek gerçekten çok zor. Yani o yüzden seni tebrik ediyorum.
Ya vallahi
Allah razı olsun.
Evet.
Beni övme faslımız bittiyse.
ya.
Sayın H.R. Güder'in şaheseri.
Müthiş kaçış afisi. A- afisi ne?
Yani
Afişi.
Şu an burada.
İngilizce kadar.
Şuraya bir yere koydum.
Valla Riyaz'a dedim ki bro kaçış şeyi yapmamız lazım. Posteri yapmamız lazım. Tabii bro falan dedi. Ama beni yakışıklı yapabilir misin dedim. Adam yaptı ya. Beni yakışıklı yap. Al.
Duvarı çekip şokladı biliyorsun değil mi?
Ya cidden
O duvardan sana sektirdi onu.
O üç boyutlu tasarım zaten. Fotoğraf değil o.
Dur Tabii oğlum CGI hepsi.
ya Riyaz bütün
Ya harbiden Allah seni belanı.
Dur şu an girdi mi?
Dur ödüllendiriyor kendini.
Girdi mi?
Tamam bırak.
Yani harbiden Riyaz çok güzel yaptın ya.
Eline sağlık bir tane.
Alayım ben de bir tane.
Afiyet bal şeker olsun.
Adam videonun ortasında şeker çıkar.
Şöyle güzel. E sen geçen Maxim dürüm yedin 70 santim.
Ha.
Bitmedi bütün video. Bir şey dedik mi?
E tamam 70 santim yenir.
Beraber yedik.
Kaçışın afişiyle alakalı yorumlarınızı da aşağıya bekliyoruz. Muhakkak yazın. Evet.
Evet.
Sonra Kaçış'ın ikinci bölümü için burada İstanbul'un biraz dışında bulunan bir hurdalığa gittik.
Kemerburgaz.
Kemerburgaz'a gittik. E, ikinci bölümü çekecektik. Arda Bey Instagram'ını güncel ve güzel tutmak adına iki tane üst üste durmuş hurda Vosvos'un üzerine çıktı. Bekledik ki başına oradan bir şey gelecek. Yani oradan düşecek.
Videosu çok güzel ama.
Dur bir saniye.
Dur dur ben videosunu, videosunu koyayım şuraya ya.
Şunu bir anlatıyorum. Ha bak video dönsün ben ses olayım tamam mı? Arda çıktı. İkinci katta şu an. Zaten bir saniye bir saniye.
Hayır, şu an Vosvos'un içinden çıkıyor.
İkinci katta Vosvos'un içinden sürünmeye çalışıyor ama bir yandan da bir yerlerine bir şeyler battığı için a u diye sesler çıkarıyor.
Vosvos doğuruyor beni orada.
Ha Vosvos doğru. Oradan çıkıyor. Başına bir şey gelmiyor. Tekere basıp aşağı iniyor. Başına yine bir şey gelmiyor. Bir sonraki Vosvos'u atlıyor. Arkadaşlar hala bir şey yok. Oradan bir alt kademeye bagaja inerken gene bir şey yok. Oradan zemine diye bastığı taşın, yani zemine diye basarken orada küçük bir taş var. Riyaz burada zoom'un var.
Ya şu, bak şöyle bir şey
Bu da kırmızı göster.
Burada zoom var.
ya.
Şu kadarcık bir taşa basıyor.
Ama
E işte o taş değil.
o getireyim mi taş Allah?
Kutsal taş.
Getirsene oğlum.
Bitti mi? Bitmedi. O taş ayağımı bur- burktu orada. Ben bir korktum kaçışa katılamayacağım, yarışamayacağım diye. Çünkü çok canım acıdı. Ambulans vardı neyse ki orada. Soğuk sprey falan sıktı. Biraz kendine geldi.
Setimizde ambulans vardı.
Evet. Sonra kaçışın bir kısmında izlerseniz göreceksiniz. Bir tane otobüs vardı. Otobüsten aşağı atladım. Sonra evet özeltimden kaçarken tekrar o ayağımın üstüne denk geldi.
Özel timden kaçarken.
Yüksekten atladım. Daha kötü oldu. Ayağım bayağı şişti. Sonra hastaneye gittik beraber hep beraber. Birkaç gün yattım evde.
Gerçekten geçmiş olsun.
Sonra iyileşti gibi. Şu an hala sızlıyor ayağım.
Hı, ama yani hala topallıyor yani.
Yavaş.
Yani bu arada reklam vermek isteyen sigorta şirketi olursa burası tam şu an yeriydi.
Hayat sigortası.
Buraya reklam verebilirsiniz.
Aklınızda bulunsun.
Lazım.
Üçüncü bölüm gelirse bilin ki <laughs> reklam istiyoruz.
O zaman başımıza daha kötü şeyler gelebilir.
Evet.
Onun dışında var mı başka bir şey başımıza gelen?
Kötü bir şey var mı başka?
Kötü bir şey yok.
Kötü bir şey başka yok.
Ya benim söylemediğim bir şey var aslında.
Aa.
Ne var?
Ya şey benim normalde bir tane yok benim önceden kalma bir sakatlığım var şu dizde. Kay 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 kay. Kaykaydan kalma.
Hı.
Bir de şey bir koşma sahnesinde falan böyle şey kayıp düştüm. Tam burunun üstüne falan. Çok fena acıdı ama anlamadım falan olayı sıcaklığıyla. Ertesi gün benden yükseltti o. Çok zorlayınca falan oluyor.
Hmm.
Sabahın 8'inde falan acıyla uyandım.
Hadi be.
Ve sabah yürüyemiyordum.
Aa,
Ya
Aa hiç bilmiyorduk bunu.
Bunu biz de
sol bacağı
İyi bir
evet.
bilmiyorduk bu arada.
söyleseydin.
ya şey gibi.
Söylemedin aynen.
Çocuk günlerdir bunu anlatıyor.
Ya
Sen niye söylemiyorsun?
Sen de 3-5 gün anlat.
ya ben bunu A-
Ha bak bir örneğe bak bir örneğe.
Aynen değil mi yavrum ya?
Adam yeni öğreniyoruz.
Kendi kendine.
ya ben de Arda beni yükselttiği için şey biliyorum nasıl rahatlatmam gerektiğini falan biliyorum. Ondan dolayı hani gelmeden önce şey yaptım hani bayağı duş aldım işte kremler sürdüm şudur budur hani en azından toparlamayayım dedim.
Oluyor.
Aa.
Yani başımıza olumlu biz Arda ile komşu olduk.
<laughs> Evet, olumlu olarak bunu
Aa
Olumlu olan bu.
söyleyebiliriz.
evet aynen o var.
Artık Arda ile karşı komşuyuz.
Önümüz. Ekipçe yani apartmanı kapatacağız yakında öyle bir şey var.
Evet evet Reels'ı da alacağız. Alper'le zaten bloğu alıyor.
Hakan zaten
Ben karşı siteyi aldım arkadaşlar.
Rakip alıyor. Bu sene Broz'un bence altın çağıydı. Hatta RND House için çok inanılmaz bir seneydi.
Yani bu kadar olumsuzluk olan bir sene için gerçekten çok şükür güzel geçiriyoruz.
Yani evet.
Yani son birkaç günümüz bizim 2000 siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum da 2020'nin son günleri.
Hatta yeni yılınız kutlu olsun çünkü umarız bir aksilik çıkmazsa bunu
Aa.
Seneye görüşürüz.
30'unda videoda belki denk gelir. Bilmiyorum ama 10 9
Dokuz.
9 8 7 6
8 7 6 5 4 3 2 1 Mutlu yıllar!
Lanet olsun! 2020.
Aa sen de mi? Ben de yapamıyorum.
RND House.
Sen koy.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Koy tamam biraz.
Aa.
Böyle, böyle espri yapılmaz.
Helyum mu çekti o arkada?
Böyle espri yapılmaz.
Eli olmayan babaya ne denir?
Noel Baba.
Ya of çok Çık dışarı abi çık çık.
Hadi seneye görüşürüz arkadaşlar. Ben çıkıyorum.
Gizay bu taşın niye burada olduğunu sana söyleyeyim mi?
O lanetli taş.
Dolar yine uçuşta.
Kutsal taşa tükürdü.
Neler geldi bak yine de.
Ben yani anladın mı? Ne yapıyorsunuz ya? Hadi açın.
Amma taş esprisi döndü.
No show taş mı?
Evet.
Ha?
Aynen.
Şey, o, RND House size. Oy.
2021'e güzel girdik yalnız şu an.
Ya böyle bir video olabilir mi ya?
Türkçeyi unuttuk lan.
2021 hepimizin yılı olsun. Ben bunu 2020'nin başında söyledim sıçtık. Ee, 2021 hepimizin yılı olsun. RND House'u bence çok güzel bir sene bekliyor. Çünkü senenin sonlarına doğru gerçekten çok güzel projelere imza attık. 2021 sanki Broz coşacak. Ee, Alper'in tahtı sallanıyor biliyorsunuz. Geliyoruz yani.
İnşallah.
Umarım hepimiz için en güzel sene bu sene olur. Önümüzdeki sene 2020'yi unutturur.
2000
Dileriz sağlığınız, saatiniz her zaman yerinde kalır.
Fark ettiniz mi? Ne zaman Bros kuruldu veya kurulma kararı alındı dünyada her şey boka sardı. Böyle bir şey de var.
Bütün dünya dengelerini şaşırttınız oğlum. Çektiğiniz videoların enerjisiyle
Böyle bir şey var.
Sen bir de bizi milyon olunca gör. Milyon olunca bir olay patlayacak ya.
o zaman bir
Evet.
Aa,
2020'nin final pozu. Bir daha poz vermiyorum ki final olsun.
Aa evet.
Aynen. 2020